Selamlar. Telegram grubu kurdum. Burada daha samimi ve daha özel içeriklerimi sizlerle paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarınızla da paylaşın, herkes gelsin.
Normalde 1 kilo unla yapıyorum ama bu seferki göz kararı.
Anam anam Mukadder yine hamaratlığını gösteriyor canım benim. Ne yapıyorsun Mukocuğum?
Çok güzel kapak yıkarım.
<laughs> Girmiş iki bacı oh! İftara neler var neler. Yine döktürdün kız. Sen de yine kadın tabaklarını <laughs> dene.
Bulaşığa karşı benim biliyorsun. Alerjim var.
Bu ne? Şimdi kıymalı börek mi Mukocuğum?
Evet, kıymalı börek. Sütlü çörek. <laughs> Öyle bir şey vardı. Kıymalı börek.
Anne.
Oy Ahmo. Asya. <laughs> Fifo. Fifo. <laughs> Nilo. Aşkım. Ve Ahmet Ali. Ahmet Ali.
Hani nerede benim o büyük yeğenim? Ben nerededir Berfo? Berfo. Bulaşık
Ne zaman evleniyorsun?
Evleniyorum bu cuma.
Bu cuma.
Pazartesi nikahlar kıyılacak.
Kesin. <laughs>